İşte AK Parti'nin adayına, işte gönüllerin başkanına destek.
Siz bu yurda
İfade etti. Zorlu bir seçim süreci olacak arkadaşlar.
Doğalgazı, vizyonla yetişen
yeşil alanlara. Keşke Nihatçiftçi 86'da da reis olsaydı da bu Karaköprü'nün planı böyle olmasaydı. Bu Karaköprü'nün
Biz Karaköprü ile gurur duyuyoruz. Tüm ak kadrolar Karaköprü ile gurur duyuyor. Tüm ak kadrolar teşkilatımızla, ilimizle, büyük şehrimizle, gençlik kollarımızla Karaköprü ile gurur duyuyoruz. Değerli Karaköprüler, zaman geldi çattı. 5 yıldır hep hizmet ettik. Allah'ın izniyle sizin sayenizde de hep hizmet edeceğiz. Biz öncelikle bize AK Parti'de, AK kadroda başta Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ondan sonra Bakanımız Sayın Faruk Çelik, milletvekillerimiz, il başkanımız, tüm teşkilat, ilçe başkanlığımız, kadın kollarımız, il başkanlığımız teveccühünü bizden yana kullandılar. Sizin sesinizi duydular. Buradan Ankara'yı inlettiniz. Allah'ın izniyle adaylık bize.
Bizler Allah'ımızı seviyoruz. Bizler peygamberimizi seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Başbakanımızı seviyoruz. Partimizi seviyoruz. Urfa'mızı seviyoruz. Adaylarımızı seviyoruz ve sizleri seviyoruz. Değerli
Başkanlarımız, işte vekillerimiz.
Belediye başkanımız bahsetti. Şu Karaköprü'de 5 yılda yaptığı Sırrın Deresi'nin ıslahından spor tesislerine, yeşil alanlara. Keşke Nihatçiftçi 86'da da reis olsaydı da bu Karaköprü'nün planı böyle olmasaydı.